Çin Kültür Devrimi'nde geçen Wolf Totem ilk gösterimini Pekin'de gerçekleştirdi. Wolf Totem, Moğol köylerinden şehre yeniden eğitim almak için gönderilen bir gencin hikayesini anlatıyor. Göçebe bir kavimden gelen genç özgürlük ve doğa aşkıyla tıpkı bir kurt gibi yolunu arıyor ve kurtlara bu açıdan hayranlık besliyor. Ancak bin dokuz yüz altmış yedi yılında hükümet kurtların öldürülmesini emrediyor.
From the beginning, I've been given what we call carte blanche. Uh, I wrote the screenplay very freely.
Ben en başından beri açık zarf verdim. Yani senaryomu özgürce kaleme aldım.
It went through the Reading Bureau uh, without any, um, they let me free from that screenplay.
Beni senaryomda da çekimlerde de özgür bıraktılar. Kimse kontrol etmedi ve ilk çekimleri paylaştığımda hiçbir olumsuz yorum almadım.
And then I shot very freely. I had no, no one to check on me, no one to check on the dailies.
Bu açıdan yapımımda gayet özgür ve kendime has bir şekilde davrandığımı belirtmeliyim.
Then I showed the uh, first cut, and uh, I didn't have any negative comments.
Çin Fransız yapımı Wolf Totem insanlık ve doğanın ilişkisini simgeliyor. Filmin başrolünü Çinli aktör Feng Shaofeng canlandırdı.
其实我觉得对演员来 说是一 次非常 奇幻的一次一 次一次旅程吧。
Bir aktör olarak benim için inanılmaz bir yolculuktu. Ben kurtların yırtıcı hayvanlar olduğuna inanırdım. Vahşi olduklarını ve insanları yediklerini düşünürdüm.
呃，因为我们从小到大听说的狼都是一种非常凶残的动物，贪婪的动物，都是不 好的，呃，野性的会吃人的那种，那种，那种动物。
Ama çekimler sırasında tüm düşüncem değişti. Onlar harika hayvanlar.
但是当我接触到它们以后，我觉得我的观念改变了。
Avcılar ama oldukça disiplinli bir takım halinde çalışıyorlar.
当 我在看《狼图腾》这本书的时候，我其实对狼的观念已经有所改变了。我觉得它们是一种非常神奇的动物。
Wolf Totem on dokuz Şubat iki bin on beşte Çin'de gösterime girecek. Filmin Avrupa sinemalarına Şubat ayının son günlerinde gelmesi bekleniyor.